Hepimiz biliyoruz. Bu mübarek, bu bereketli topraklar üzerinde dünyanın en zengin mutfakları var. Antep mutfağı, Doğu mutfağı, Trakya mutfağı, Karadeniz mutfağı, batısından doğusuna çok zengin topraklarda çok geniş bir yemek kültürümüz var. Ancak yoksulluk, hayat pahalılığı ve katlanarak artan gıda fiyatları Türk mutfağını da tehdit ediyor. İnsanlar artık eskisi gibi zengin sofralara oturamıyor. Bırakın artık sofraya da oturamıyor. Tabii yüz lira verip tepsideki tüm simitleri alacağını zanneden o gıda yardımı diye milletimize makarnayı reva görenlerin mutfaktaki bu yangından haberleri var mı? Vallahi yok, billahi yok. O en büyük Türk lirası olan iki yüz lirayla çarşıya, pazara bile çıkılamıyor artık. iki yüz lirayla bırakın bir kiloyu, yarım kilo bile et alınamıyor artık. Sokaklara bakın göreceksiniz. Çocuklarımız protein alamıyor ya. Karbonhidrata yani ekmeğe, makarnaya talim ediyor bu çocuklar. Hal böyle olunca gelişimlerini de tamamlayamıyorlar. Ya cücelik başladı. Anadolu'da gezin göreceksiniz. Şimdi Ramazan yaklaşıyor. O mübarek ay geldiğinde et yemek hayal. İnsanlar yarı aç yarı tok oruç tutacaklar. Şimdi size dört kişilik geleneksel bir ev yemeğinden bahsedeceğim. Her yemek tarifi falan vermeyeceğim. Yanlış anlamayın. Sadece bazı konulara değinmek istiyorum. Diyelim ki Ramazan'ın ilk günü şerefine bugün ilk gün dediniz, beğendili kebap yapacaksınız. Bize ne lazım? beş yüz gram kuzu eti. Gözünüzde büyümesin. Yani kişi başı yüz yirmi beş gram et. Bir tane soğan, bir bardak süt, elli gram un, elli gram kaşar peyniri, yüz gram tereyağı, iki tane de patlıcan. üç sene önce bu yemeği kırk liraya pişirebiliyordunuz. Şimdi iki yüz altmış liradan daha ucuza asla pişiremezsiniz. Yarım kilo kuzu eti üç sene önce otuz iki liraydı. Bugün en ucuz yerde iki yüz lira. Fiyat artışı ne kadar? Tam yüzde beş yüz yirmi beş. Soğan. Soğanın bir tanesi yirmi kuruştu. Şimdi ne kadar? Bir buçuk lira. Fiyat artışı tam yüzde altı yüz elli. İki patlıcan üç liraydı. Şimdi on lira. Fiyat artışı tam yüzde iki yüz otuz üç. Patlıcan diğerlerine göre biraz daha fedakarlık yapmış. Fiyatı diğerlerine göre daha ucuz kalmış. Tereyağına gelelim. yüz gram tereyağı üç sene önce iki lira bile değildi. Şimdi yirmi beş lira. Tereyağındaki fiyat artışı ne kadar biliyor musunuz? Tam yüzde bin yüz elli. Son üç senede etli patlıcanlı bir tencere yemeğinin mutfaktaki fiyat artışı yüzde beş yüz otuz yedi. O da TÜİK rakamlarıyla ha, yerseniz. Ekonomide nas diye diye mutfağın, çarşı pazarın ruhuna El Fatiha okudular. Nas dediklerinde dolar kaç liraydı? yedi sekiz lira. Şimdi otuz lira, hatta aştı bile. Sene sonu en az kırk lira bekleniyor. Belki de kırk beş lira. Yani Türk lirası değer kaybettikçe, dolar yükseldikçe mutfakta yangın o kadar çok artıyor.
Geçtiğimiz yıla bolluk yılı demişlerdi. iki bin yirmi üç yılını dünya gıda enflasyonunda kaçıncı bitirdik biliyor musun? Dördüncü sırada. Allah'a şükürler olsun ki şimdilik üçüncü sıradaki Ruanda'dan biraz daha iyiyiz. Halliceyiz yani. Çok şükür diyorum çünkü yerel seçimlerden sonra Türkiye yokluk yılı bekliyor. Millete sunacakları acı reçeteyle sene sonu bırakın kişi başı yüz gram et yemeği, kasaplar da artık parayla satılan kemiği bile alamaz hale gelecek insanlar. Geriye seçenek olarak sadece makarna kalıyor. Belki o bile lüks hale gelecek. Konuşmamın başında belirttiğim gibi dünyanın en zengin mutfaklarından birine sahipken dünyanın en yoksul mutfağına doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. O yüzden unutmayın ki otuz bir Mart seçimlerinde sadece belediye başkanı seçmeyeceğiz. Aynı zamanda iktidara da bir mesaj iletmiş olacaksınız. otuz bir Mart'a bu gözle de bakın.